Suriye'ye tepki yağdı sevgili seyirciler. Meclis Başkanı Cemil Çiçek saldırının kasti olduğunu vurgulayıp hükümete destek mesajı verirken Avrupa Birliği Bakanı Egemen Bağış Türkiye son sözünü söylemedi dedi. Yeni yaptırımlar hazırlanan hükümetin masasında Suriye'ye verilen elektriğin kesilmesi de yer alıyor.
Savaş uçağımızı uluslararası sularda düşüren Suriye'ye siyaset dünyası tepkili.
Bu bir kasti durumdur. İkincisi, uluslararası e, hava sahasında icra edilmiş olan haksız bir tutumdur, bir eylemdir. Üçüncüsü, Türkiye kendi hukukunu uluslararası hukuk çerçevesinde kararlılıkla arayacaktır.
Herkes müsterih olsun. Türkiye Cumhuriyeti büyük bir devlettir, güçlü bir devlettir ve ne yaptığını bilir. Ve bu konuda Türkiye son sözünü söylememiştir.
Türkiye'nin atacağı adımlar için uluslararası camiayı iyi bilgilendirmesi gerektiğini belirten Meclis Başkanı Cemil Çiçek, hükümete destek mesajı verdi.
Bizler de hükümetimizin, devletimizin almış olduğu, alacağı her türlü kararın arkasındayız. Şimdi uluslararası camianın Suriye'nin yalanlarına karşı doğru bilgilerle aydınlatılması gerekiyor.
Egemen Bağış ise meselenin uluslararası boyutuna dikkat çekti. Suriye'yi görüşen A B Dışişleri Bakanlarına seslendi.
Kendi vatandaşlarını hunharca katleden bir rejimin, eli kanlı bir dikta anlayışının devam edemeyeceğinin vurgulanacağını ümit ediyoruz.
Bununla birlikte Suriye'ye yeni yaptırımlar da gündemde. Enerji Bakanlığı Suriye'ye verilen elektrik konusunda bir rapor hazırlayıp Başbakan Erdoğan'a sundu. Erdoğan'ın talimatıyla Suriye'nin elektriği kesilebilir.
Suriye ile yaşadığımız e, ilişki durum e, sıra dışı bir noktaya gelmiştir. Şu anda oraya ihraç edebilmemizin teknik açıdan bir manisi, bir sıkıntısı yok ama konu teknik olmaktan çıkmıştır.
Dikkat çeken bir tepki de A B D Büyükelçisi Francis Ricciardone'den geldi. Sert eleştiriler yapan Ricciardone, yaşanan olayın sebebinin Suriye'nin hayasız ve kabul edilemez hareketi olduğunu vurguladı.